Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pentaj ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar One Block Skyblock'a başlıyoruz. Arkadaşlar hemen hızlıca buradan kırıp başlıyorum. Bu arada arkadaşlar başlamadan hızlı bir soru soracağım. Sizce Keep Inventory True, yani ölünce eşya gitmesi açık olsun mu olmasın mı? Yani ölünce eşya gitsin mi gitmesin mi? Bunları yorumlara yazarsanız çok fazla sevinirim. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum ben de şu anlık. Ama ilk video böyle olacak. İlk video ölmemeye çalışacağım artık.
A few moments later.
Hemen buraları bir genişletmek istiyorum. Yoksa olmayacak yani. Bu arada arkadaşlar amacımız gerçekten artık kaç bölüm olursa olsun bitirmek yani. Seri yapmak ve seriyi bitirmek. Bunun için oynatılan listesi falan da yapacağım. Yani destek çok önemli. Evet, yumurta geldi. Yumurtadan da civciv geldi ama domuz gitti. Olsun. Evet, ben de düştüm aşağıya. Ama çok hazırlıksız. Bak oğlum, tavukta çok kötü bir başlangıç yaptık şu an. Neyse bir şey olmaz, o kadar değerli bir şeyimiz yok de benim kafam gerçekten iyi değil. O kadar çok önemli bir şeyimiz yoktu diye hatırlıyorum. Bu arada 1.21.5 sürümündeki One Block oynuyoruz. O yüzden Warden falan da var. O yüzden zor olacak diyorum. Warden'ı nasıl yeneceğiz zaten hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Su kovası geldi sonunda. Hemen bir aşağıya su koyacağım. Pardon, toprak koyacağım. Sonra geri alacağım. Bu son hatırlatma arkadaşlar. 3 aydır video atmıyordum ve video attım sonunda geçen gün. Ve çok az izlendi. 100 izlendi. Hani bir destek atarsanız çok sevinirim. Abone, like, yorum. Yorum çok önemli. Yorumlarda lütfen sevip sevmediğinizi belirtebilirsiniz. Devamının gelmesini istiyorsanız onu belirtebilirsiniz. Gerçekten çok önemli. YouTube'u bıraktığım zamandan abone de düşmüş. Hiç beklemiyordum düşeceğini ama düşmüş. Tekrardan toparlamaya çalışacağız kanalı inşallah. Bir süre böyle takılacağım arkadaşlar. Hatta bir süre değil, bayağı böyle takılacağım. Blokları kıracağım. Ondan sonra yapı falan inşa etmeye başlayacağız. Domuz geldi tekrardan. Arkadaşlar ben mushroom ineğini bekleyeceğim. O yüzden diğer hepsini katledeceğim şu anlık.
Ne zaman taş gelecek onu da hiç bilmiyorum. Yani gelmesi lazım bence artık. Bence çünkü bayağı bakalım 112, 115 tane blok kasmış toplam. Hani bana göre gelmeli. Durmadan sandığa koyuyorum bu arada, korkuyorum çünkü düşecek diye. Düşeceğim diye daha doğrusu. İnek değil de işte mushroom ineği dediğim gibi. Bu inek normal hiçbir işime yaramaz. Zaten tarlada yapacağız. Köylüler için tarlada yapacağım. Köylüyle takas için. Kara koyun geldi. 200'ü de geçtik, hala taş devri gelmedi. Tavuk gelip duruyor anca. Arkadaşlar uzun bir seri olmasını istediğim için bu arada her bölüm 500 veya 750 blok kıracağım. Ve gelişimimi de yapacağım tabii ki, her bölüm sadece blok kırıp kapatmayacağım. Mesela birazdan yeni çağa geçerken ben buraları düzenlerim mi? Böyle böyle bayağı bir bölüm çıkarmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi yeni çağa geçtik işte, konuşamadım da. Bir tane çimenli toprak verdi. Bunu düzgün kullanmamız lazım. Hemen hemen şunları bir dönüştüreceğim hepsini. Ve sonunda taş çağına geldik. Ben bir buraları genişleteyim tekrardan. Bu arada arkadaşlar size bir soru daha. Creeper patlamasını kapatayım mı? Bence kapatayım. Onu sormama bile gerek yok.
Ya gel o
Bence kapatayım. Onu sormama bile gerek duymuyorum ama yani çok zor olur çünkü. Düşünsenize buralarda bir sürü yapı olduğunu ve gece Creeper'ın patlattığını. Yani oyundan soğuma sebebi. O yüzden bence kapatayım. Siz yine yorumlara yazın da bakarız yine de. Sonra taş devrine tamamen geçmiş bulunmaktayız. Ve ilk demirimizi de aldık. Hemen şuradan bir ocak kuracağım. İkinci demiri de almışız bu arada. <laughs> Hiç görmedim ama sonunda korktum bir an. Ve dediğim gibi istediğimiz mushroom ineğe geldi arkadaşlar. Hemen bunun bir yuvasını ayarlamam lazım. İlk önce şu eşyaları bırakayım cebimden. Cebimden bu arada, pardon. <laughs> Şimdi çimenli toprağa falan geçme zamanı geldi. Şu tahtalardan aslında ben bir şuralara bir ağaç diksem çok iyi olacak. Tamamdır. Gerisi önemli değil. Şimdi birazcık çit ve birazcık basamağa ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 1 2 3. Burası tam orta oluyor herhalde. Şöyle yapacağız. Buraya bir tam blok lazım. Neyse, idarelik olarak böyle koyacağım. Şimdi koyduğumda bir tane alta, iki tane üste. Ondan sonra iki tane üste, diğerleri alta şeklinde. Aslında bunu şöyle de yapabiliriz direkt. Büyük blokla. İlk önce yandan bir çitleri çekelim de. Sonrasında düşeriz falan, hiç onunla uğraşamam şu an.
Aslında bitmedi ama bitecek. Nasıl diyeyim yani. Tam olarak bitmedi diyeyim. Çünkü daha çit falan çekilecek. Onun için şu anda çok fazla bir itemim yok. İki tane daha çit kapısı yeter diyecektim ama nereye yetiyor? Yetmez hiçbir şekilde. Daha 4 tane daha yapmam lazım. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de 500'de tamamlayalım dediğim gibi tam 500 blok. 500 blok sonra kapanışı yaparız. Bence güzel bir bölüm oldu yani. Bakınca burayı yaptık. Buraya bir mushroom ineği için özel bir alan yaptık. Ölmesin diye uzağa yaptım bilerek. Çünkü bu ölürse bütün yemek kaynağımız bitiyor. Ben tek blok oynarken hep mushroom ineğini saklarım. Başka hiçbir hayvanı saklamam. Ya kurt falan saklarım bir de yani. Kedi falan. Yiyecek olarak tek mushroom ineğini saklarım. Korktum, çok korktum.
Ağzıma sıçtım.
Konuşamadım bile. Mushroom ineği, mushroom ineği dedik, ölüyordu az kalsın. 400'ü onu oraya çekeceğim bir mecbur. Ve 400. Şuradan bir demirleri atıp demir kazma yapacağım. Ama ona yeter. Şimdi biz bunu nasıl çekeceğiz? Biz bunu çekemeyeceğiz gibi. Tekneyle yapacağız. Böyle böyle götüreceğiz mecbur. Evet, bence mükemmel oldu. Burada şey yapsın, ben de hatta bir kase yapayım. Çünkü acıktım. Açtığımızda da giderdik. Mükemmel. Şimdi 400 bloğa doğru gidiyoruz. Pardon, 500 bloğa doğru gidiyoruz. Bunlar niye vurmuyor ki? İpleri lazım olur. Alalım. Ve ilk demir kazmamız haneye hayırlı olsun. Son 30 blok derken bu tavşanları ne yapacağız ben bilmiyorum. Öldü bir de salak. Yani öl artık. Son 4, 3, 2, 1, 0 arkadaşlar. Bir sandık geldi ve parlayan meyveler. Hemen bir envanterimizi boşaltalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki One Block videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>